Arkamda görmüş olduğunuz cami Lütfiye Camii. Diğer bir adıyla Kaçak Cami olarak biliniyor. Kaçak denmesinin sebebi de cami bin sekiz yüz seksenli yıllarda Hacı Hüseyin Efendi isminde biri tarafından yaptırılıyor. Yaptırılmasının sebebi de Hacı Hüseyin Efendi hac yolculuğunda çok meşakkatli uzun bir hac vazifesi yerine getiriyor ve Allah'ın lütfuyla tekrardan Safranbolu'ya dönebildiğine inandığı için kendisi döndüğü zaman bir cami yaptırmaya karar veriyor ve bu caminin ismine de Lütfiye Camii denilmektedir. Kaçak denmesinin sebebine gelince caminin altından su geçmektedir. Caminin altı gördüğünüz üzere caminin altı boş olduğu için altından bir su geçiyor. Ve bu su kaynağı bazen kurak zamanlar oluyor yaz aylarında. Suyun kaynağı kesiliyor. Buradaki halk tarafından suyun kaçması deniliyor. Suyun kaçması denildiği için e, buradaki çeşmeler de kuruduğu için işte kaçak çeşme deniliyor. İşte kaçak semt gibi isimlerle adlandırılıyor. Daha sonra buranın halkı da bu caminin de diğer ismi hemen bu caminin yanında bulunan bir çeşmeye e, halk tarafından kaçak çeşme dendiği için camide de bazen halk tarafından kaçak cami denilmektedir.